KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para piyasalarında son yirmi dört saat içerisinde yaşanan düşüşler sonrası birçok yatırımcının gözü lider kripto para birimi Bitcoin, B T C'nin üzerinde bulunuyor. Peki, yaklaşan F E D toplantısı, Bitcoin yükselişini engelleyecek mi? İşte detaylar. F E D toplantısı Bitcoin fiyatını nasıl etkileyecek? Bildiğiniz üzere önümüzdeki yirmi altı ila yirmi yedi tarihlerinde Federal Açık Piyasalar Komitesi F O M C toplantısı bulunuyor ve birçok uzmana göre F E D bu toplantıda faiz artırımını yetmiş beş baz puan olarak açıklayacak. Daha önce bildirdiğimiz üzere A B D'de enflasyon, kırk yılın en yüksek seviyelerine çıktı ve daha da yükselmemesi için üst yetkililer faiz artırımına gidecek gibi görünüyor. Bitcoin fiyatı için sırada ne var? İşte senaryolar. Konu hakkında yorumlarda bulunan bir analist ise düşük yaz likiditesi ve yatırımcılar arasında bulunan bir güvensizlik nedeniyle bu durumun daha da kötüleşme potansiyeline sahip olduğu konusunda uyarılarda bulundu. İşte Twitter üzerinden yorumlarda bulunan analist Maco'nun yorumları. E C B, F O M C, tek kazançları için yılın en düşük likiditesine giriyoruz. Şimdi aşırı alım koşullarına geri dönün. Bırakın boğalar devam etsin. Bir diğer yandan konu hakkında yorumlarda bulunan TED Talks Macro ise şu sözleri kullanıyor. Haziran ayındaki F O M C toplantısında gördüğümüz üzere A B D Federal Rezervi yetmiş beş puanlık baz artışı öngördü. Bu bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana en büyük artış. Enflasyon, normalleşmeden önce daha büyük zamlar bekliyorum. Öte yandan birçok uzmanın öne sürdüğü argümana göre ise F E D bu faiz oranlarıyla beraber ekonomiyi sarsmak zorunda kalabilir. Fakat TED Talks Macro, konu hakkında yorumlarda bulunurken zamların devam etmesinin bir hedefi olarak istihdam piyasasına işaret ederek, Bitcoin, veriler bozulana kadar yirmi sekiz bin seviyesini geçmek için mücadele edecek, sözlerinde bulundu. Analist, B T C önümüzdeki altı ay içerisinde teslim olacak. TradingView grafiklerinden alınan verilere göre B T C'nin en son haftalık kapanışı, boğalar için yükselişi yarıda kesti. B T C, U S D, bir aydan fazla bir süredir en iyi performansını gösterirken, temel iki yüz haftalık hareketli ortalamayı, M A, yirmi iki bin sekiz yüz dolardan geri kazanamadı. yirmi iki bin beş yüz dolar civarında gerçekleşen kapanıştan sonra, Bitcoin en son işlem aralığının altına düşmeye başladı ve anlık olarak hala yirmi iki bin dolar seviyesinin altında bulunuyor. Bu arada bir kripto analisti olan CryptoChase, iki yüz haftalık M A'ya dönüşün daha mütevazı bir yükselişle sonuçlanacağını öne sürdü.
Daily S R, kırmızı kutu etrafında yirmi iki nokta sekiz bin dolarlık seviyeyi, günlük direnç desteğe çevirememek. Bunu yapmak için birden fazla girişimde bulunuldu, ancak şu ana kadar hepsi başarısız oldu. Fiyat tekrar yükselir ve kabul görürse, yirmi üç virgül iki bin dolar seviyesine potansiyel uzun giriş için destek olmak için yirmi iki nokta sekiz bin doları izleyeceğim. Popüler analist daha sonraki bir güncelleme yirmi bir bin iki yüz doları potansiyel bir düşüş hedefi olarak gördü. B T C, bir haftalık mum grafiği. Zincir içi analitik firması CryptoQuant'ın popüler analistlerinden Venture Funder'a göre, bir makro dibi henüz ortaya çıkmadı ve B T C fiyatı on dört bin dolara kadar düşüş yaşayabilir, yorumlarında bulundu. B T C önümüzdeki altı ayda teslim olacak ve döngünün dibine vuracak, on dört ila yirmi bir bin dolar arasında herhangi bir yerde, ardından çoğu zaman yirmi sekiz ila kırk bin dolar civarında kesilecek. iki bin yirmi üç yılında ve bir sonraki yarıya kadar tekrar kırk bin dolar seviyelerinde olacak. Uzmanlar korku ve açgözlülük endeksine de dikkat çekti. Madencilerin fiyat zayıflığından kaynaklanan sıkıntılarının daha yeni başlıyor olabileceğinin bir işareti olarak, Bitcoin ağında kargaşa artık görülebilir. Katılıma göre kendini ayarlayan madenciler arasındaki rekabetin ölçüsü olan zorluk, Haziran ayının sonundan bu yana düşüyor ve şimdi Mart ayından bu yana görülmeyen seviyelere geri döndü. Yaşanan en son düzenleme ile beraber zorluk toplamında yüzde beş düşüş yaşandı ve madenci aktivitesinde değişiklik ortaya çıktı. Bu durum, Mayıs iki bin yirmi birden bu yana görülen en büyük düşüşe işaret ediyor. Bitcoin ağının tartışmasız en önemli yönü olarak, zorluk ayarlamaları, madenciler için toparlanma sahnesini hazırlıyor. Zorluk ne kadar düşükse, genel olarak daha az rekabet olması nedeniyle B T C madenciliği, daha kolay gerçekleşir. Duyarlılık verilerine inanılırsa, kripto piyasası için geçen hafta kısa bir irrasyonel taşkınlık dönemi olabilir. Kripto korku ve açgözlülük endeksinden elde edilen son rakamlar, Nisan ayından bu yana en olumlu piyasa hissi olandan istikrarlı bir düşüş gösteriyor. yirmi beş Temmuz itibariyle endeks otuz bölü yüzde bulunuyor ve korku olarak tanımlanırken, aşırı korku durumunun beş puan üzerinde bulunuyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.